Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte mikro orijinal yayınlarının on birinci sınıf matematik mikro öğreten fasiküllerine bakacağız. Arkadaşlar içerisinde toplamda üç adet fasikül bulunuyor. Birinci fasikül trigonometri, analitik geometri, ikinci fasikül fonksiyonlarda uygulamalar, parabol, ikinci dereceden eşitsizlikler. Üçüncü fasikül ise çember, daire, silindir, koni, küre ve olasılık konularını içeriyor. İçerisindeki sorular yüzde elli kolay, yüzde kırk orta, yüzde on da Ö S Y M tarzında hazırlanmış. Fasiküllerde toplamda iki bin altı yüz elli dokuz tane soru bulunuyor. Şöyle hemen bir birinci fasiküle bakalım. Arkadaşlar her bölüm hücreleme sistemi ile alt bölümlere ayrılmış. İlk olarak bu şekilde yazardan notlar ve konuyla alakalı sınavlarda ne kadar soru çıktığı verilmiş. Küçük hatırlatıcı bilgi notları, çözümlü örnek sorular ve hemen devamında sizin çözmeniz için alıştırma soruları verilmiş. Daha sonra da testler var. İşlenen her bölümde sizlere ödev niteliği taşıyan karma testler verilmiş arkadaşlar. Bölüm sonlarında da Ö S Y M tarzı testler var. Bunlar üniversite giriş sınavında karşılaşabileceğiniz soru tarzlarından oluşuyor. Sonrasında da Ö S Y M'de çıkmış sorular verilmiş. Arkadaşlar tüm sorular M E B müfredatına göre hazırlanmış ve tamamı video çözümlü. İncelememiz bu şekildeydi. Herkese iyi çalışmalar diliyorum. Hoşça kalın.